Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'daki yeni güncellemeyi oynuyoruz. İlk hemen şuraya bir bakacağız, deneyeceğiz, öğreneceğiz. Arkadan ses geliyor. Arkadan biraz ses geliyor ama maalesef bu videoluk bazen birkaç kere böyle olabilir. Adamlarla hiç fight'a girmek istemediğim için o etkinlik bölgesine atlayacağım. Bir de Casper geldi yanımıza. <laughs> Casper'a bak. Çok komiktir ya Casper arkadaşlar. Gerçekten haklı değil miyim? Hop atladık burayı. Arkamızda araba yok. Önümüzde de yok. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Tutum falan da yok. Bir de bak kafasına dokunduğumda o çok hoşuma gidiyor. Bir daha diyor. E ben senin göbeğine dokunuyorum ama kafaya algılıyor. Beyinsiz bu. <laughs> Doğru, beyni nerede olacak? Etkinlik bölgesi havada duruyor. Araba nerede? Araba, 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 araba. Baba, araba, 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 araba mıydı? Araba değilmiş, araba değilmiş, araba, araba. Araba, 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 baba, baba. Araba, araba, araba lazım. Bu ne? Araba. Aha.
Marked a vehicle.
Bara bara bara. Bere bere bere. Casper'ın beyni gitti. O ne lan? Ha? Aa, lan bu hayalet ne alaka? Hiçbir şey anlamadım. Aa, Casper baksana arkadaş. Casper'ın manitası. He. Uha, el sallıyor ona.
Ha? Otomatikte kullanacağım. Of. Boş bir yer. Hadi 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 hadi. Haydi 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 araba bulalım. ChatGPT'ye sordum dün. Yeni güncelleme ne zaman gelecek dedim. Tamam mı? Dedi ki 2 gün sonra. Bir bakmışım. Bir gün yanılmış. Bir gün yanılmış arkadaşlar. Burası çok açık ya. Çok kolay mermi yiyorum. Bana köprü. Transformers da çok iyiydi ya. Transformers benim en sevdiğim güncellemelerden biriydi. 600-700 gün falan önce böyle bir tane güncelleme vardı. Böyle su altı güncellemesi. Tarihçi agalar anladı. Böyle Vatos falan vardı envanterinde. Oh, o güncelleme de güzeldi ya. Aha. Ver bana bir tane. Okey. Hop aç. Ne verdi? Yey, artık özellik var. Bu ne lan? Ha. Bir şey anlamadım. Balon özelliğimiz açıldı. Daha bir iyi loot veren bir yer. Yeni güncelleme çok karışık ya. Hop. Hop. Vay vay vay. Güzelmiş bu. Hoppa. Bir süzülme beklerdim ya. Bir ileriye böyle süzülmeler. Ve olmadı. Yokmuş. Süpürge istemem. Çünkü süpürgem var. Aç. Arkadaşlar videoyu çek. Orada videoyu çektim mi bilmiyorum ama bir neyse. Oy oy oy. Aa! Optimus güncelleme Transformers'ta da böyle bizim takım gözüküyordu. Aha. Böyle bomba gelmişti. Doğru görmüştüm ben.
AKM'yi at. 2 MG mi? Ne gerek var 2 tane MG'ye? Çantamda niye yer yok? Bir adet özelliği var. Casper'ın 2 özelliği. Sinir etme. Casper'ı sinir etme challenge. Neyse, buradaki tüm lootları aldık. Şimdi diğer loot'a bakalım. 2 tane VG var. Başka loot çıkmazsa yine de iyi bir lootum var. Bakalım arkadaşlar bu sandık nasıl? Hoppa. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Süzülme balonu 3. seviye. Süzülme balonu 3. seviye oldu. Artık benim kaskımı koruyacak mı yani hasar görürse? Şöyle. Şimdi arkadaşlar Springer'in özelliklerine bakalım. Aynı böyle ağır silahlar var ya. Ağır silahlarda vardı ya böyle jetlerde, böyle helikopterlerde oluyordu ya arkadaşlar. İşte o öyle kontrol ediliyor. Bir de şimdi de Casper'ın özelliğine bakalım. Vay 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 vay. Güzelmiş. Uf. Ama süre. <laughs> O neydi ya? O neydi Allah aşkına ya? <laughs> Kafamızı öyle deli gibi geziyoruz. Yani bura o kadar güzel loot vermiyor ya. Hiç güzel loot vermiyor arkadaşlar. Eskiden AVM veriyordu eski yerler. Buradan hangisi benim işime yarar? Kar 98. Yani ben 2 MG'yi mesela ne yapacağım? Aha. Kim buraya gelmeye cüret eder?
Bak Casper'a dönüşecek, bana hasar verecek. Oh lan kalkan yaptı. Ben de Casper'lara acıyamıyorum ki. Bir de Casper nasıl kalkan yapacağız? Neredesin lan? Seni öldüreceğim. Neredesin? Casper'ın kalkan özelliğini nasıl kullanıyoruz? Bu ne? Ben iki MG'yi ne yapacağım? İkincisi Kar 98 olsun. Değil mi arkadaşlar? Bir de şunu denemek istiyorum. Şu roket atar. Bakalım. Patladı. O bayağı buza atıyor. Bu özellik güzel, adamın kafasına ben atom bombası attım. Bence Casper'ın balon özelliği şundan daha iyi. Ama o sınırsız. Takviye. Rondon doron. Ne? Balon kullanılabilir mi? Balon. Balon. Aha drop. Geri gelen güncellemenin etkinlik bölgesini hiç sevmedim ya. Hiç loot vermiyor. Şuralara da bakmak istiyorum. Arkadaşlar. Tamam. Hop hop hop. Biraz daha iyi. O, neyse. Arkadaşlar. Hop süpürge. Arkadaşlar burada bu arada sağ sol üstte adımı görebiliyorsunuz. Bak bana durmadan arkadaşlık istekleri geliyor. Sizden mi bilmiyorum. Ama eğer arkadaşlık isteğinde arkadaş olalım mı yazısını değiştirip seni YouTube'dan gördüm veya YouTube'la alakalı bir şey yazarsınız o isteği kabul ederim ama yazmazsanız kabul etmem bu arada. Haberiniz olsun.
Sonra da ben sana arkadaşlık isteği göndermiştim, bu kabul etmiyor falan filan demeyin bana. Ben neden kabul etmediğimi size açık açık söylüyorum burada. Bilmeyenleriniz varsa şimdi öğrenmiş oldu. Neyse, şaka maka AMR bulduk. Şanslıyız bu maçta. Havayı kapatabiliyoruz mu acaba? Nokta falan tıklayarak. Bir 8x olsaydım da iyiydi be. Hava kaçağına kapat. Elimi koyuyorum hava kaçağına ama işe yaramıyor. Aha at. At vs süpürge. İn. Oğlum. Sen mi beni öldüreceksin lan? Hiçbir mermim isabet etmiyor. Has, hay, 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 küfür etmek istemiyorum. Bu küfür bir kanal değil. Aha gördüm. Spreyim o kadar iyi değil ama öldüremem diye bir şey yok. <laughs> Lan Kesu'nun benden çok kası var lan. Lan! PUBG korku oyunu değil. PUBG korku oyunu değil. Bitirme, bitirme, bitirme. Kaç. Hayır. Oh, kalkan. Benim lootumu alma. Benim lootumu alma. Kalkan oldum. Senin içinden geçerim ben. Ya lootumu almasa neydi be? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Başka bir videoda hoş görüşürüz. Bay bay.